Hi guys.
Merhaba.
Ne haber arkadaşlar?
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Bugün bir konuğum var. Serra. Merhaba da arkadaşlar.
Adım Serra.
Soyadım Bakırcı.
Merhaba. Bakırcı.
Evet arkadaşlar. Dur.
Neyse arkadaşlar.
Bugün bir şey deneyeceğiz. Deneyeceğiz.
Şu yoğurt. Böyle bir yoğurt.
Evet, neyliymiş hemen bakalım.
Mangolu.
Gurme meyveli mango.
Kız mangolu.
Evet, şöyle manga.
Ne kız nerede mango yazıyor? Ben bunu heh mangoda.
Buyurun efendim.
Şimdi
Kanka. Kanka reklam yapmıyoruz. Burada gösteremiyoruz.
reklam yapmıyoruz arkadaşlar.
Nerede yapıyorum mango yazıyor?
Reklam yok.
Ya ben mango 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 bir sürü mango mango.
Açıyorum ben kanka ben açıyorum.
Evet kanka göstererek aç. Evet.
A S M R yapalım, A S M R.
Bugün günlerden on Nisan.
Arkadaşlar.
Nisan saat yirmi bir on iki.
Kız bir sus sus.
A S M R. Benim tırnağım yok. Ben de çıkartayım. Göster kaşı.
Hadi kanka açalım. Açıyorum. Şunun açma yeri var. Oha çok değişik kokuyor. Artık konuşalım.
Dur tarihi.
Arkadaşlar çok değişik kokuyor.
S D T on iki sıfır beş tarihine bak.
Aynı anda tadacağız.
S D T on iki sıfır beş benim. S D T sıfır dört sıfır beş. Dördüncü ayın beşi.
Benimkine.
Arkadaşlar bir dakika. Kanka tarih geçmiş. Arkadaşlar biz tarih geçti sandık.
Arkadaşlar tarih
Ama aslında ben hani sıfır dört sıfır beş yirmi beş dedim ya.
tarih geçmemiş. Bunun annesini sordum.
O beşinci ayın dördüymüş.
Arkadaşlar çok güzel kokmuyor ya. Ben beğenmeyeceğim galiba bunu.
Hı?
Kız bu tatlı hemen. <laughs> Benimkini ben de onu yiyeceğim he, söyleyeyim. Onun kapağını.
Tamam bekle.
Neyse.
Açayım hemen. Buyurun. Efendim. De onun kapağını yedim o da benim. Benimki neden az?
Ay kanka işte.
Nasıl? Şuradan ya bak şuralardan.
<laughs>
Aa, aklıma bir şey geldi. Kaşımı alıyorum şimdi, tersiyle kaşımı.
İğrenç.
Sonra
Hadi tatalım hadi. Tatıyorum ben de. Sen tattın zaten, ben de tattım.
ben zaten yiyorum normalde. Nasıl oldu aşko?
Evet arkadaşlar, size bir şey göstereceğim hemen.
Puan da verelim.
Bakın arkadaşlar, şurada ayıklamam lazım.
Keşke bunun morlusunu alsaydım.
Yoktu ki. Arkadaşlar şöyle. Bakın bu mango diyelim. Ya öküz gibi yiyor. Çok aç arkadaşlar. Doyurmuyoruz evde bunu. Kardeşiz ya.
Evet kardeşiz, doğru. Hmm, kardeşiz.
<laughs>
<laughs>
Bir daha gülsene.
Biz, bizim bir tane daha kardeşimiz var.
O da Buket üst katta.
Ama o bize gelmedi bugün. Ben biz ayrı evde yaşıyoruz.
Hayır. Arkadaşına gitmemiş miydi o?
Hı, evet.
<laughs> Onu da video çekmiştim. Abimlerin odasında. Bebek. Az önce sulu boyayla makyaj yapmıştık. Ama çekemedik ya. Unuttuk. Sonra gözlerimizi yapmıştık.
Unuttuk arkadaşlar.
Fondöten sürmüştük şuralara.
Özür dileriz. Birazcık kötü oldu Fatma'nınki.
Şuralara da fondöten sürmüştük.
Benimki de.
O sonra gözlerimizi yaptık, sonra aklımıza geldi. En sonunda eyeliner çektik. Eyeliner yani.
Eyeliner ne lan? <laughs>
Ben eyeliner'a eyeliner diyorum, okey? Ya bir şey vardı, eyeliner'dı adı.
Yazılışı eyeliner. Arkadaşlar.
Oha bakayım. Ha, hepsini mango sandım.
Mango. Şurada turuncu olan.
Kim gelecek ki? Bir de bizim üç abi, ay iki abimiz var.
Kaç kardeşiz lan biz? Unuttum. Beş kardeşiz.
Bilmiyorum. Sen anahtarı getirdin mi benim anahtarı?
Nerede lan?
Öbür cebinde değil miydi? Öbür cebinde de var mı? Evet, anahtarımız. Şöyle göstereyim. Çıktısını zaten alamazsınız. Şu dış kapı anahtarımız. Bu da ev anahtarımız. Kale.
Senin adın neydi? He pardon unuttum lan. Açella mı?
Açella.
<laughs> Neydi lan adını? Seni unuttum.
Fatma'nın ya. Oyun oynarken Açelya koyamadım. Açelya değil, Alara.
<laughs> Açilla diyor ya bir de.
Açelya Vargas mıydı? Ne vardı? Açelya Vargas mıydı? He, Melisa'ydı o. <laughs> Açelya Vargas. Melisa Vargas değil, Açelya Vargas. Vargas değil, Margas. Açelya Margas.
Pek beğenemedim ben bunu.
Ver beni.
Der.
Gelirsem dör. <laughs> İzlemeyin. Tiksinmeli.
İzlemeyin arkadaşlar. Bu videoyu izlemeyin. Hadi. Ee, gıcık olduğumuz şeyleri söylüyoruz. Yaptırıyoruz. Pat. <laughs> Nasıl gülüş lan o?
Sonra şöyle yapıyorlar.
Daha demin Fatma bir gülme krizine girdi. Koma koma.
Sulu boya yaparken.
Fatma Nur bir güldü bir güldü.
<laughs> Ay sulu makyaj. Annem geliyor sandık. <laughs> Bir güldük. Annemiz geliyor sandık. Biz kaç kardeştik lan? Yedi miydi? Dört. Bir sen, bir ben, bir o, bir bir abim, bir abimiz, sonra bir tane de abimiz.
Benim kar...
Bir de kardeşimiz vardı.
Bir tane de, bir de kardeşimiz var. İkra.
O bir tane de ablamız vardı. <laughs> Neredeydi o ya? Antalya mıydı? Neredeydi miydi?
Da Antalya'daydı.
Ankara mı? Antalya mı?
İzmir'de.
Yok, Van'da.
İzmir'deydi.
Kanka hayır, Antalya'daydı.
Kanka bu Kanka bu Besra ablamız şey ya.
Hı.
Bir de Şevval var ya.
Bu.
<laughs> Biz ikisi de gitti gitti.
İkisi de burada değil. Biz yirmi kardeşiz. <laughs> Bir de kuzenlerimizi saysak.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Bir Onur diye kuzenimiz var. Bir neydi ya?
Kemal Alp'ti ya.
Ha, Kemal bir de kız vardı. Kumsal mıydı? Neydi?
Kumsal Simay.
He, Kumsal. Simay.
Simay da var. Hı.
Ama ben böyle yapıyorum bak. Keşke. Aşkım. Bak bir. Bak bir. Keşke.
Ne yapıyor lan? <laughs> Bak şimdi.
Kanka bak. Yedim. Bak bunu aldım, dilime sürüyorum. Sonra yuttum. Dişimle dilimdekileri ayıklıyorum.
Okey mi? Neydi? Serra.
Şimdi kardeşlerimizi sayıyoruz. Buket, Serra yani ben. Fatma Nur. Yani bu şahıs. Sonra Fatma Nur, Fatma, e, Sencar.
Sencer. Sonra Mustafa Can.
Bir de İkra.
Sonra Bes, İkra, Besra, Şevval.
Besra, Şevval. Bir de Ramazan.
Ramazan <laughs> abimiz var. Evet, Ramazan. <laughs> Ramazan ayından yeni çıktık. <laughs>
Kanka bir durdursan bir şey söyleyeceğim Fatma Nur. Özel.
Hayır. Anladın mı? Hayır.
Anladım. Hayır. <laughs>
Pazar günü köye gideceğiz biliyorsun değil mi? Ama şey değil, evli olan köy değil. Ben bizim köy diyorum. Yani bizim köy, bizim, bizim, bizim köy. Köye gideceğiz. Şey, hani on on beş tane köpek vardı, yavrular da vardı, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Kim o?
Kapıyı açtık arkadaşlar.
Benim annem gelmiş. Fatma Nur'un annesi yani. Bizim üç tane annemiz var. <laughs> Bak birisi Pelin, birisi Songül, birisi de Nilüfer.
Nilüfer.
<laughs>
Ayrı kocalarla. Biri Mustafa, biri Turgut, biri Asım.
Üç, üç tane babamız var. <laughs> Turgut.
Mustafa.
Asım. Kalpten gidiyorduk. <laughs>
Ama biz kaç? Serra, ben, bir de Buket ayrı yumurta ikizleriyiz.
Yumurta
Ya yani ayrı kişilerden doğmuş ama kardeşiz.
nasıl oluyor?
İşte öyle bir şey var.
<laughs> Şüpheli.
Ama aynı sınıfta değiliz. Buket bizden bir yaş büyük, on üç yaşında. Ay, on iki yaşında.
Ben bu şahısla aynı sınıfta değilim.
Hayır, aslında Buket en küçüğümüz.
Yoo. O on sekiz yaşında.
Buket öyle diyor. <laughs> Oha.
<laughs>
Abart kanka.
Kanka mı? Kanka bir dakika.
Yine gülmek krizim tuttu beni.
O yüzden kapattık. Arkadaşlar kapatalım. <laughs>
<laughs> Tamam kanka. Kanka yeter.
Kanka sana bir şey söyleyeceğim ama çok özel. Bir daha kapatsana.
Serra kanka kardeşim mi diyeyim, abla mı diyeyim, ab mi diyeyim anasınınki. Kardeşim. Kapatayım mı kardeşim? Kardeşim kapatayım mı cidden soruyorum. Kardeş. Kardeşim kapatayım mı?
Asmr yapıyoruz.
Aynı yaştayız ama kardeşim diyorum ben. Kardeşim kapatayım mı?
Kapat artık. Kapat kapat.
Ya vuracaksın akıl, akıl etmiştim ama.
Götüne vurdum. Kardeşimin. Kanka al onu. Onun tokası. Yatağın altına koydum. Yatağın altına koydum. Bulamayacağım tokasını. Anne, sen misin? Serra, sen misin? Sen misin?
Benim.
Kanka, kardeşim.
Kanka bir dakika. Kanka sıçtım mı lan? <laughs>
Makyaj mı yapacaksın?
Dudağıma süreceğim.
Dudağını sulu boyayla sürecek. Hemen çekelim. Allah. Sulu boyalarımız.